Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Enes. Bugün sizlere nasıl her hafta bedavadan yüz T L ve üzeri, yani her hafta nasıl bedava oyun kazanabileceğinizi göstereceğim. Bunu herkes yapabilir. Bu sırada da Tomb Raider'ın Türkçe yaması yükleniyor. Orada sesim biraz boğuk çıkmış, kötü çıkmış, cansız konuşmuşum. Konuşmuşum. Kusura bakmayın o yüzden. Evet arkadaşlar, Epic Games'ten bir, e, Steam gibi bir şey var. Market var, kurum var işte. Mesela gördüğünüz gibi buradaki birkaç oyun hariç hepsini bedavaya verdi bakın. Mutant Year Zero'yu verdi, Batman'in serisini verdi, Farming Simulator verdi, yüz T L'lik bir oyun. Buradan Assassin's Creed'in bir tane sürümünü verdi. Mesela buradaki gördüğünüz Hello Neighbor'ı verdi, Kingdom Come Deliverance verdi. Bakın burada gördüğünüz bütün oyunlar bedava. Bakın hatta şey vermişti. Watch Dogs'u verdi, Wo-, World War Z'yi verdi bakın. Bunlar hepimizin almak istediği çoğu oyunlardan bazıları. Yani fiyatı da yüksek olan oyunlar. Mesela yüz, kaç lira? yüz liradan fazlaydı Watch Dogs. Mesela bakın burada mağazada tıkladıktan sonra aşağıda göreceğiniz gibi ücretsiz, şimdi ücretsiz oyunlar var bakın. Bunu çekmekte biraz geç kaldım ama Just Cause dördü alabil-, alabilmeniz için erken çekiyorum. Gördüğünüz gibi Just Cause dört pahalı bir oyun zaten. Bakın bu haftada bu oyunlar var. Nasıl alacaksınız? Evet, internet hem kötü olduğu için zaten bakın altmış liralık bir oyunmuş. Buraya tıklayarak zaten siz de, e, bende olduğu için gösteremiyorum. İşte bu da kaç liralıkmış bakalım hemen. Yüklenirse devam et. Bakın bu da seksen dokuz liralık bir oyunmuş. Orijinal fiyatı. Buna tıklayarak satın al diyorsunuz bedavaya. Alttan da kabul et diyerek zaten bedava bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, her hafta bunu kontrol etmek yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Opera G X tarayıcısı var mesela bildiğiniz üzere. Burada arkadaşlar alt tarafa indiğiniz zaman Free Games yazıyor. Yani bedava oyunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yani bedava yazıyor altının hepsinde. Arkadaşlar burada genellikle Epic Games'in oyunların hepsi zaten haftalık ücretsiz oluyor. Bunlar mesela ne olabiliyor? Sınırlı süreli, yani birkaç günlük deneme için olabiliyor. Ama Steam'de verdi oldu mu? Oldu. Mesela neyi verdi? Tomb Raider verdi. Drawful iki diye bir oyunu verdi. Yani verdiği de oluyor mesela. Ben şu an bu Tomb Raider'ı bedava almıştım. Geçen hafta mı ne vermişti? Bakın burada gördüğünüz gibi sınırlı süreli diyor. Ama Steam'i kontrol ederseniz arada ömür boyuluk sınırsız verdiği oluyor. Mesela Hitman, bu da büyük ihtimal sınırlı sürelidir. Buna bakmadım mesela.
Bakın burada gördüğünüz gibi hangi sitelerin, hangi şeylerin, mesela bazen Ubisoft'un olabiliyor. Ubisoft amblemi çıkıyor. Bazen e, başka sayfaların olabiliyor. Unuttum mesela, birkaç sayfadan daha bedavaya almıştım. Olabiliyor arkadaşlar. Bakmanızı tavsiye ederim. Hah, bakın gördüğünüz gibi site mesela bedava oyun vermiş. Ne? otuz iki liraymış normalde. on üç Nisan'a kadar alırsan ücretsiz sahip oluyorsun demiş. Bunu Steam hesabınızdan orijinal bir şekilde alırsanız bedavaya almış olacaksınız. Bunu yani hangi tarayıcı kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben her gün e, Opera G X kullandığım için istemsiz bir şekilde de olsa görüyorum zaten. Arada sırada haberler falan aşağıda belli oluyor. Ne bileyim, burada indirimler gözüküyor gördüğünüz gibi. Burada yakına çıkacak oyunlar falan yazıyor. Uncharted dört çıkmadı mı zaten, neyse. Yani burada işte o öyle oyunları görebiliyorsunuz. Bunu niye çektim? Bunu çoğu kişi biliyordur zaten Epic Games'te olduğunu ama yine de şunu da göstermek istedim. Bunu da bilen vardır, bilmeyen vardır. Herkes bilinçlensin, sadece kendimize çalışmayalım diye. Epic Games zaten yani iyi bir site, güvenilir bir site olduğunu söyleyebilirim. Her haftada çok güzel oyunlar veriyor. Her hafta ya birka-, birkaç hafta dandik veriyorsa illa güzel bir şey verecektir mesela. Subnautica'yı verdi ilk çıktığında. Farming Simulator'ı verdi. yüz liralık bir oyun. Assassin's Creed, Batman'in üç oyunu birden verdi. Mutant Year Zero'yu verdi. Şu an indirimli hali Steam'de kırk beş lira. İndirimli hali diyorum bakın. Mesela bakın bu gördüğünüz bütün oyunlar bedava. Gördüğünüz gibi Watch Dogs'u bile bedavaya verdi yani. Ara ara kontrol ederseniz güzel oyunlar denk geliyor. Haftaya da dediğim gibi Just Cause dört geliyor. Yani bedavaya kaçmayacak bir fırsat. Mesela, e, bir tane site, hangi site hatırlamıyorum. Dirt Rally'yi Steam kodu olarak verdi. Alanlar Dirt Rally Steam'de bedava bir şekilde kullanabiliyor mesela. Sadece bilgilendirici olması için çektim bunu. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa beğenebilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. O yüzden yorumlara bir sıkıntının çıkabileceği için demiyorum. Yazmak istediğiniz şeyleri yazın yoruma. Gördüğünüz gibi bakın bir haftalık bir süreç var. Her neyse, kendinize iyi bakın. Virüsten de, e, Etrafta salgın var, virüs var yani. Kendinize dikkat etmenizi istiyorum. Ellerinizi sık sık yıkayın. Yakın temastan kaçın. Evde kalın. Gerek olmadıkça evden çıkmayın. Sadece market alışverişi için falan. Yani mecburiyette olduğunuz zaman çıkmanızı rica ediyorum. Tabii yani beni dinlemeniz için bir sebep yok. Ama ben sadece uyarmak istiyorum. Daha bilinçli olursak, <laughs> aklıma Lupolo'ya geldi, her neyse. Daha bilinçli olursak bizim için, Türkiye için daha iyi olacaktır. Yani her bugün pazar günü sadece görüyorsunuz. Dün doksan beş ölüm vardı, yarın yüz olup yani yüze yakın ölüm veriyoruz. Yarın ne olacağı belli değil. O yüzden dolayı dikkat etmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.